Ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı, hayallerimin platformu, dediği Exxen'le ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu. Televizyonda istediğini yapamadığını belirten Acun Ilıcalı, Exxen için, inşallah batmayız, dedi. TV8 kanalının sahibi Acun Ilıcalı, online gerçekleştirilen Brand Week İstanbul'da katılımcılara tecrübelerini aktardı. Ilıcalı, ülkemizde olmayan her şeyi dibine kadar yapabileceğiz. Büyük bir risk alarak giriyoruz, inşallah batmayız, dedi. Başarılı televizyoncu, bu dönem belli bir yaş grubunun dijitalle buluşmasını sağladı. Aslında bu dönem hızlandırılmış kurs oldu, 3 ayda 3 yıl ileriye gittik, dedi.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki haber videomuzda görüşmek üzere, kanala abone olmayı unutmayın.